Yepyeni videomuzla yine yeniden birlikteyiz. Bu video sizlerden çok sık gelen bir soru üzerine çekiliyor. Sizlerden gelen soru şu: reflü şikayetlerimizi nasıl azaltabiliriz? Midemizden ağzımıza doğru bazen yanmalar oluyor. Burası biber dökülmüş gibi acıyor. Sevgili doktorum, ne yapayım da bunlardan kurtulayım diyorsanız işte yaşam tarzında alabileceğiniz bazı önlemleri bu videoyla sizlerle paylaşacağız. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz diyoruz ve reflü dosyasını hep birlikte açıyoruz. Midemiz bizim vücudumuz için en önemli organlarımızdan bir tanesi. Çünkü vücudumuzun ihtiyacı olan yakıtın işlendiği en önemli organ diyelim midemize. Ee, şimdi midemizde bazen sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunlardan en sık gördüklerimizden bir tanesi de reflü. Yani mide içeriğinin e, yemek borusuna doğru tekrar yükselmesi anlamına geliyor reflü. Geriye doğru gitme demektir. Yemek borusu ve mideyi ayıran bir tane kapakçık vardır. Biz buna alt özefagus sfinkteri deriz. Yani yemek borusunun altındaki kapakçık olarak düşünebilirsiniz bunu. Normalde biz yemeğimizi yerken, yutarken bu kapakçık açılır. Yemek midenin içerisine girer ve kapak kapanır. Ama bazı durumlarda bu kapak gevşer ve yemeğin içeriği yemek borusuna doğru gider. Mide biliyorsun asitik bir organ ve bunun içinde sindirim olurken mide asitiyle yiyecekler birleşir ve asitli bir yiyecek, asitli bir mide içeriği yemek borusuna doğru geri döndüğünde oranın dokusuyla midenin dokusu aynı değil. Oradaki hücrelere zarar vermeye başlar. Bu tabii çok uzun sürerse bazı özefagus, yemek borusu hastalıkları ortaya çıkabilir. E, o nedenle reflü deyip geçmemek gerekiyor. Mutlaka önlem almak gerekiyor. Şimdi ne oluyor da bazı insanlarda reflü daha sık görülür hale geliyor? İşte burada benim kendi konumla ilgili en sık gördüğüm konu şu, durum şu. E, bel çevresi büyüdüğü zaman buradaki fazla yağlar mideyi aşağıdan sıkıştırıyor ve sıkışan mide çok fazla bir yemek yendiği zaman da özellikle de içeriğine dikkat edilmezse e, bu özefagus sfinkteri yani özefagus kapakçığı gevşiyor ve mide içeriği yemek borusuna doğru seyahate çıkıyor diyelim. E, reflüyü oluşturan aslında üç temel nokta vardır. Burada kendinize bir sorun bakalım. Siz bunlara nasıl davranıyorsunuz ya da bunların hangisine hata yapıyorsunuz? Birincisi şudur: yemek yedikten sonraki şekliniz. Yemeği yiyip yatıyor musunuz ya da böyle doksan derece açıyla oturuyor musunuz?
İkincisi, yediğiniz yemeğinizin miktarı ne kadar? Koca bir tabak mı yiyorsunuz yoksa ortalama küçük bir tabak mı yiyorsunuz? Üçüncüsü de besinin içeriği, yani yediğiniz yemeğin içeriği asitli mi, yağlı mı, kafeinli mi, nasıl, içeriğine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer çok sık reflü e, problemleri yaşıyorsanız öncelikle yemek yedikten hemen sonra lütfen yatmayın. Ya da böyle açınızı genişletmeyin. Dik açıyla bir yarım saat kırk dakika kadar oturmak o midedeki e, içeriğin e, yukarıya doğru gitmesini önler. İkincisi, yediğiniz yemeğinin porsiyonuna dikkat edin. Bir porsiyon demek ortalama altı yedi yemek kaşığı demektir. Siz eğer büyük porsiyonlarda yerseniz bunlar da midenin içeriğini çok dolduracağı için geriye doğru çıkışa e, zemin hazırlar. O nedenle küçük porsiyonları tercih etmenizi tavsiye ederim. Yemek borusuyla mide arasındaki kapakçığın e, basıncını düşüren bazı yiyecekler vardır. Genel olarak bunlara baktığımızda baharatlı yiyecekler, asitli yiyecekler ve yağlı yiyeceklerdir. Özellikle yağlı yiyecekler yemek borusunun altındaki bu kapakçığı çok çabuk gevşetirler. Dolayısıyla kızartılarak yapılmış yiyecekler, kremalı yiyecekler, soslu yiyecekler reflü şikayetlerinizin artmasına neden olur. Bununla birlikte mesela çok ekşi meyveler, greyfurt, limon, portakal gibi bunlar da aynı şekilde mide asitiyle birlikte kapakçığın basıncının azalmasına neden olur ve mide içeriği yukarıya doğru daha kolay gider. Baharatlar da aynı şekilde yemek borusunun altındaki kapakçığın gevşemesine neden olur ve daha çabuk, daha çok bu problemleri ortaya çıkarabilir. O nedenle siz siz olun, baharatlı, yağlı, acılı, ekşili yiyeceklerden uzak durmanız gerekiyor. Bir de öyle bir yiyecek var ki hepimiz onu pek bir seviyoruz. Metilksantin içeren çikolata. Çikolatanın içerisindeki bu madde de beraberinde yağ ile birlikte yemek borusunun kapakçığını gevşetiyor ve içindeki mide içeriğinin yemek borusuna daha kolay gitmesine neden oluyor. Çikolata severlere de buradan sözüm şu. Çok fazla çikolata tüketmeyiniz, reflü şikayetiniz varsa bundan uzak durmanız gerekiyor. Aynı şekilde kafein de reflü şikayetlerini artırabiliyor. Demek ki eğer reflü şikayetiniz varsa dört beş yiyecek grubuna özen göstermeniz gerekiyor. Yağlı, baharatlı, e, asidik yiyecekler, çikolata ve kafein. Bu beş yiyeceğe karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Peki biz ne yiyelim de bu yiyecekler yukarı çıkmasın, hep aşağı doğru gitsin? Yulaf baş tacı yiyeceklerimizden bir tanesidir. Lif oranı çok yüksektir, beta glukan içerir. O nedenle yulafı çok rahatlıkla günlük yaşamınızda her tür yiyeceğiniz içine koyabilirsiniz. Yoğurtlarınızın içerisine koyabilirsiniz, çorbalarınıza karıştırabilirsiniz, Salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Bununla birlikte leblebi mide asitini biraz nötralize edeceği için bu şikayetlerinizi azaltabilir. Lif içeriği yüksek olan sebzeler, mesela karnabahar, brokoli, lahanagiller, ıspanak, yeşil yapraklı sebzeler de aynı şekilde e, midede hacim oluşturarak içerisindeki yiyeceklerin yukarıya gitme ihtimalini azaltılır. Ama ne şartta? İçine az yağ koyacaksınız. Kızartılmış, yağlı, baharatlı, soslu, unlu, e, ekşili yiyeceklerden uzak durmaya çalışacaksınız. Bununla birlikte bel çevresi yağlarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Hareket berekettir diyoruz. Her gün yapacağınız otuz kırk dakikalık ortalama bir yürüyüşünde hem yağ yakmada hem de mide şikayetlerini azaltmada faydası olacaktır sizlere. Demek ki reflü benim alın yazım demiyoruz. Bunun da önüne geçmek için yaşam tarzımızda bazı noktalara dikkat ediyoruz. Birincisi yemeği yedikten sonraki duruş şeklimiz. İki, yemeğin miktarı. Üç, yemeğin içeriği. Yemek içeriğinde de lif oranı yüksek, asidik oranı düşük yiyecekleri tercih ediyoruz. Ee, baharatlı, yağlı, soslu, acılı, ekşili yiyeceklerden uzak duruyoruz. Hele hele çikolata ve kahve ikilisi her ne kadar bizi mutlu etse, serotonimizi yükseltse de hem reflü şikayetlerimizi azdırabilir. Bir de eğer kontrolsüzce yersek kilo artışını tetikleyebilir. Bir de bel çevresi yüksek olanlar, büyük olanlar içerisinde, içinde diğer videolarımızı dinleyerek o bel çevresindeki fazla kilolardan da kurtulmak gerekiyor diyoruz ve yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Reflü şikayeti olanlar bu videomu lütfen seyretsinler, notlarını alsınlar ve uygulasınlar diyoruz. Sizleri seviyoruz. Sizden gelen sorulara da bu şekilde cevaplar veriyoruz. Faydalı oldu mu? Umarım olmuştur. Ben sizlere doyamıyorum. Ee, yeni videolarımızda tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum.